Efendim herkese merhabalar. Ben Emre Saygan. Hepsinden Var YouTube kanalıma, Akkapı Tost videoma hoş geldiniz. Dostlar şimdi neredeyiz? Akkapı'dayız. Böyle patentli tostçuya getirdim sizi. Patentli tost yapıyor. Akkapı Tost'tayız. Ütü tost yapıyor. Çiçek gibi. Hijyenik bir ortam. Ben böylesini daha görmedim. Şimdi detaylar nerede? Videoda. O zaman buyurun efendim.
Ömer.
Selahattin Ustam selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne var ne yok? Nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Neredeyiz biz? Burası neresi? Burayı bir tarif eder misin bize?
Adana Akkapı Mahallesi.
Akkapı Mahallesi'ndeyiz.
Evet.
Akkapı Ütü Tost'ta mıyız?
Evet.
Şimdi abi bu ne sucuğudur? Kendin mi yaparsın? Kasabın mı var?
Kendimiz yapıyoruz, yüzde yüz dana.
yüzde yüz danadan kendin yapıyorsun.
Evet.
Ütü tost yapıyoruz burada. Başka çeşitlerimiz var mı?
Ağırlığımız ütü tost. Bir de tavuk sote var.
Ha, güzel.
Hamburgerimiz var.
Aslında büfe tarzı da hizmet veriyorsun o zaman Selahattin abi.
Evet.
Yumurtaları standart zaten.
Tabii standart.
Tamam. Şimdi izleyiciler hep diyor ki abi diyorlar bu ütü tostçular işte bıçaklarını bu metale sürtüyorlar.
Evet. Evet.
Ondan sonra o metal buraya geçmiyor mu? Demir, işte kanserojen falan falan. Yani bir sürü yazanlar oluyor.
Biz bıçak değil, biz spatula kullanıyoruz.
Heh, şimdi sen spatula kullanıyorsun. Bir de krom. Krom olduğu için bırakmaz kendini diye düşünüyorum.
Evet. Çi çizilmiyor zaten.
Doğru mu?
Yok, çizilmez.
Çizilmez. E tezgahın da tertemiz. Yani bak şöyle bakıyorum şimdi. Böyle yanmış değil. Bu ara...
Çok şükür.
Heh.
Elimizden gelen hijyenik bir şekilde çalışıyoruz yani.
Şimdi kaçla kaç arası hizmet verirsin? Haftanın her günü açık mısın?
Sabah yedi buçuk, gece bir buçuk.
Sabah yedi buçuk, gece bir buçuk maşallah.
Gece bir buçuğa kadar.
Hep sen durmuyorsun inşallah bu saatlerde.
Ya iki vardiya sistemi. Bir ustamız daha var.
Heh. Güzel. Şimdi peki haftanın her günü açık mı burası?
Pazar günü hariç.
Pazar günleri kapalısın.
O günde kendimize ayırıyoruz.
Değil mi? Güzel.
Tabii.
İyi yapıyorsun. Telefonla siparişim var.
Var.
Numaran aklındaysa paylaşırsan sevinirim.
Tabii. sıfır üç yüz yirmi iki üç yüz altmış bir altmış üç altmış üç.
altmış üç altmış üçten sana ulaşabiliyorlar. Böyle o domatesimize girdin.
Evet.
Sen şimdi kaşarlı da mı yapıyorsun? Ayrı ekstra mı kaşar?
Bizim standartımız kaşarlı zaten var.
Heh, standartı da var.
Ekstra değil yani.
Tamam, süper. Çünkü biliyorsun bazı tostçular kaşara ekstra alıyorlar.
Aynen öyle. Yok, bizim doksan beş yılından beri burası standart bir şekilde kaşarlı yapıyor.
Heh, doksan beşten beri varsın. Nereden aklına geldi bu yazılar?
Valla bizim biraderin öyle aklına geldi. Bu aslında kamyon arkalarında reklamlar olur ya, yazılar.
He, arkadaki yazılardan gördü.
Onlardan da biraz şey yaptı yani.
Oh, eline koluna sağlık. Eldiven kullanıyorsun. Şimdi bir şey soracağım Selahattin abi.
Buyur hocam.
Normalde yine bu izleyicilerin geri dönüşüyle aslında yapmaya çalıştım ben sana videoyu.
Evet.
Ee, diyorlar ki niye margarin kullanıyor?
Şimdi tereyağını herkes yiyemiyor. Margarin tabii kokudan dolayı biraz daha ağır geliyor.
Kokuyor değil mi?
Ondan dolayı margarin biraz daha hafif geliyor.
Evet.
Ha, margarinsiz yesinler yani. Margarin istemeyen olursa.
Ha, kuru kuru da yapıyorsun o şekilde.
Tabii tabii isterseniz tabii isterseniz margarin katmayabiliriz yani.
Margarinsiz de yapıyorsun. Ha. Bir de ben şöyle bir şey duydum. Bilmiyorum, sen daha iyi bilirsin. Yıllardır bu işin içindesin. Şeyin, e, tereyağın kızarma, ısınma derecesiyle margarininki bir değil diyorlar. Tereyağı daha çabuk yandığı için e, o yüzden hemen ekmeği yakıyor diyorlar.
Evet.
Bilmiyorum aslı var mı yok mu? Şehir efsanesi mi bilemedim yani.
Abi şimdi bizim abi bak bizim Adana'nın insanları genel olarak yemeği yağlı severler.
Hele Akkapı'dakiler tam.
Oo. Yani yağını az katınca bir de fırça atıyorlar bana. Niye ekmek niye kuru geliyor diye.
Niye az yağlı yaptın diyor. <laughs>
İçi dışı niye kurudur diye.
E düşün yani şimdi böyle adama tutup da sen yağsız yapamazsın. E, tereyağı da bir de maliyetleri de arttırır sanki ha Selahattin abi.
İmkanı yok. Artırır abi ya. Artıyor da dediğim gibi yani insanların çoğu yiyemiyor zaten tereyağını.
Hele bu taraftakiler dediğin gibi. O kaşarı da bol bol koyuyorsun maşallah.
Abi standartımız bu.
Bu videoya özel değil değil mi?
Yani sen buradasın diye değil yani.
Heh.
Standartı bu yani.
Tamam, videoya özel değil.
Yok abi.
Standardım bu. Gayet de dolu dolu. Ekmeğin de standart sandviç ekmeği.
Evet.
Değil mi?
Normalde somun ekmektir. Bu sandviç ekmeği gibi yapıyoruz.
Ha şimdi onu soracağım.
Şeklini öyle yapıyoruz aslında.
Şimdi evet, sen bugüne özel bir şey mi, normal hep mi böylesin?
Normalde somun ekmeği yani. Yok, standart böyle hocam.
Ha, standardın böyle.
Evet.
O işte salçamız olmazsa olmazımız. Bu sana özel sos.
Evet.
Peki acı var mı acı?
Yok.
Sen acı koymuyorsun.
Müşterinin isteğine göre.
Müşterinin isteğine göre koyuyorsun.
İsteğine göre abi. Herkes acı yemiyor çünkü yani.
O da doğru. Herkes tereyağı yemiyor. Herkes acı yemiyor. Mantıklı.
Herkes sucuk yemiyor. Herkes yumurta yemiyor.
Heh.
Nasıl diyorlarsa o şekilde yapıyoruz.
E sen de müşteriye hizmet ettiğin için mecburen, değil mi?
Muhakkak.
Böyle onun onların istediği doğrultuda hareket etmek zorundasın.
Tabii. Muhakkak öyle olması gerekiyor zaten.
Eline koluna sağlık. Mis gibi de oldu.
Sağ olun.
Şimdi prese girdi.
İstiyoruz abi.
Bunlar da krom.
Tabii bunlar da krom. Zaten krom olmasa paslanır abi.
Değil mi? Ütü tostun esprisi de bu zaten şimdi.
Sağlıksızdır yani. Evet.
Ütü tostun esprisi de bu. Buradaki bununla presliyorsun.
Evet.
Bak hemen tezgah anında anında görüntü. Vallahi helal olsun. Güzel. Tertemizsin ya. Eline sağlık.
Sağ olun abim.
Eline sağlık. Mis gibi oldu.
Sağ olun.
Abi eline koluna sağlık. Tostlarımız hazır. Şöyle dostlar sağ olun, içinin bolluğunu görüyorsunuz.
Şifa olsun abi.
Ekmeklerimiz böyle mis gibi. Gayet başarılı. Bak bak dolu gibi. Allah Allah, dolu dolu. Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe.
Abi yediniz mi doyacaksınız ya. Mideniz de doyacak, gözünüz de doyacak yani.
Aynen öyle. Aynen öyle Selahattin abi. Biz şimdi bir tadına bakalım.
Afiyet olsun abi.
Sağ olasın. Geldik en cafcaflı yere.
Bak ekmek veriyorum.
Dostlar yaklaşık altı dakikada tostumuzu hazırladı Selahattin abi.
Dört.
Şöyle içi gayet güzel.
Dört tane benim siparişim. Bir de senin var altı. Sen neyim var canım?
Ekmeğimiz yağlı yağlı, çıtır çıtır.
Ka karışık mı? Ver şu iki tane çocuğa gönder gitsin.
Gayet başarılı oldu.
Aynı yani seninki hazır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Efendim canım benim.
Abi ayarlayacağım ben. Acele etme, halledeceğim.
Güzel.
Ne kadar abi?
Şimdi burası Akkapı'da.
Tamam.
Yolunuz bu tarafa düştüğünde hakikaten farklı böyle dana sucuğunun lezzetine vararak ütü tost yemek istiyorsanız herkesi buraya Akkapı ütü tosta beklerim dostlar.
İnşallah ayarlayacağım, gelecek sana. İnşallah gelir. Yok akşam gelir. Tamam canım benim.
Sucuğunu ince kıyım yapması güzel olmuş. Şöyle, bence bana göre bunun avantajı şu.
Abi ama şuraya alayım.
Yani ağzına böyle sinir, kemik vesaire gibi şeyler gelmiyor.
Diyordum abi.
Biliyorsunuz sucuk da önemli. Oo, teşekkür ederim. Mide gazosuz olmaz.
Para yok, para baksana abi.
Ve ekmeğinin de sandviç ekmeği olması bence gayet iyi olmuş.
Hı?
Süper. Kaşarlı olması da iyi değil mi?
on beş bin.
Normalde
Evet.
öteki ütü tostçular ya da başka ütü tostçular içine kaşar koyun demediğiniz müddetçe kaşar koymuyorlar dostlar, bilginiz olsun. Hatta o kaşara da ekstra ücret alıyorlar. Selahattin abi, bunun ücreti ne kadar böyle bir kişiliğe?
Efendim abi. yirmi beş lira abi.
yirmi beş lira. Heh. Gayet güzel. yirmi beş liraya çatır çatır karnını doyuruyorsun. Te-, ortam da güzel aslında. Şöyle baktığınızda işte buralara böyle bar sandalyeleri koyması içerinin ayrı güzelliği. Hani kışın bile rahat rahat gelip soğukta rahat rahat yiyebilirsiniz. Hmm.
Sıfat. Sağ ol abi, teşekkür ederiz.
Bak halen dolu dolu, görüyor musun? Sonuna geldim.
üç beş tane veriyorum abi. Bunlar dört tane.
Abi benim üç tane karışık bir de domatesli abi.
Güzel yani yirmi beş T L ama gayet başarılı ki yirmi beş T L'de çok da bir
Benim kaç tane karışım var abi?
Üç tane karışık var abi.
fiyat değil bana göre.
Karakolun karşı arasına. Bu arada navigasyonla gidiyoruz.
Çarşı.
Buyur kardeşim.
He? Tamam abi, beş tane benim.
Gayet güzel dostlar. Evet daha.
Emredersin kardeşim.
Ha, bu beş tane benim.
Hadi videomuzu bitirelim. Yemeğe devam edelim.
He? He.
Dostlar hepsinden var YouTube kanalımızda bir videomuzun da sonuna geldik.
Hayır. He. Bu, bu beş tane benim şurası sendin.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı, Akkapı Tost'a gelmeyi unutmayın.
Gümüşü biraz.
Saygılar. Görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın.